Eşme Belediye Başkanı Ahmet Yıldırım'ın yanındayız. Başkanım, e, döneminizde Eşme Belediyesi'nin, Eşme'nin bir kültür kenti haline geldiğini gördük. Hep beraber şahit olduk. E, Kilim Festivali ile e, Eşme'nin ismini, dolayısıyla Uşak'ın ismini hem ulusal platformda hem de uluslararası platformda duyurdunuz. E, yine bu dönemde e, kentin imarı konusunda üst yapıda özellikle e, büyük bir değişikliğe gittiniz. E, TOKİ ile yaptığınız anlaşmalarla e, şehrin e, şehre yeni bir görünüm kazandırdınız. Aynı zamanda altyapı çalışmalarını biz biliyoruz. E, bu dönemden sonra e, önümüzdeki dönemde inşallah yapma yapacağınız e, bir takım işler muhakkak olacak. Bunlardan biraz bahseder misiniz bize?
Evet, e, tabii on yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. on yılda şehrin pek çok sorununa el attık. E, başta yol, su olmak üzere çok önemli e, sorunlarını bayağı azalttık. Önümüzdeki dönemde yapacağımız gerçekten önemli işler var. Bunlardan en önemlisi bizim için ciddi bir yatırım sayılabilecek olan e, evsel atık arıtma tesisi olacak. Bunu hemen iki bin dördün başında ihale ederek bu konuda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Arıtma tesisini yapmış olacağız. Ee, tabii ki yol çalışmalarımız eksik kalan, eksik kalan çok kenar kesimlerde, kenar kıyılarda yerlerimiz var. Bunları yapacağız. Bizim için şehir merkezi artık önemli hale geldi. Şehir merkezinin e, kaldırımlarını, e, yollarının tekrar elden geçirilmesini, yani e, park ve bahçeleri yeniden elden geçireceğiz. Yeni parklar, yeni bahçeler e, ve çocuk oyun alanları, spor alanları yapacağız. E, modern, yaşanılabilir şehir haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Bu arada e, içme suyu şebekemizi yenileyeceğiz. E, şebeke yenilemesi yapacağız. Biliyorsunuz biz içme suyu yaptık. Daha önce içme suyumuz yoktu.
Evet.
E, şimdi içme suyu da çok ciddi kaçaklar var. Yer altında asbest borular var. Bu dönemde bunları yenileyeceğiz. Ee, dediğim gibi yaşanılır bir kent. Kent estetiğine önem vereceğiz. Yani kent mimarisi ya da kent estetiği dediğimiz olay, girdiğin zaman şöyle her tarafı yeşil alan, pırıl pırıl, tertemiz, güzel bir kent. Bizim hayalimiz bu. Bunu gerçekleştirmeye çalışacağız. Ha, bunun yanında e, bizim asıl misyonumuzun e, uygar insanların yaşadığı bir kent haline dönüşmek. Bu konuda da ben her zaman söylüyorum, ciddi mesafeler aldık. Eşme'de yaşayan insanlar gerçekten güler yüzlü, sevecen, e, Barışık, kendisiyle ve herkesle barışık insanların yaşadığı bir kent. Bunun sonu yok. Bu süreci daha da hızlandıracağız. Sevgi içerisinde yaşayan, dostluk içerisinde yaşayan, herkesin kardeş yaşadığı, birbirine saygı duyduğu, sevdiği, e, uygar, kültürlü, artık medeni yaşam mı diyeyim, uygar yaşam mı diyeyim?
Evet.
Yani böyle bir kent hayalimiz bu.
Peki başkanım, e, kilim festivalleri devam edecek mi? Önümüzdeki dönemde.
Elbette tabii bu bizim geleneksel oldu. yirmi yıldır yapıyoruz.
Ha.
Bu önümüzdeki sene yirmi birincisi olacak. E, Kilim festivalleri devam edecek. Giderek daha kültür ağırlıklı e, bir festival olacak. Tabii ki bu yıl içerisinde kültürel çalışmalarımıza aynen devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi şehrimize bir yeni sinema kazandırdık.
Evet.
E, belediyemiz bünyesinde bir kültür müdürlüğü oluşturarak e, halk oyunları, tiyatro, yani bir şehir tiyatrosu kurma gelecek hedeflerimiz arasında. Bu hem burada halkımıza kendi gösterilerini hem de çevre il, ilçelerde gösteriler yapabilecek bir kent tiyatrosu kurmayı da planlıyoruz.
Peki başkanım, e, Turgay Bey'le, e, Turgay Tanülkü ile bizim ünlü tiyatro sanatçımız ve sinema, sinema sanatçımızla bir çalışmanız olduğunu biliyoruz. Biraz bundan bize bahseder misiniz?
Evet ya, Turgay Bey burada Eşme'de bir yatırım yapmak istiyor.
Evet.
Ee, böyle e, kimsesiz çocuklara sanat eğitimi veren sanat merkezi gibi bir yer çalışması var. Ama son bir iki aydır görüşmedik. Hangi aşamada olduğunu tam bilmiyorum ama Eşme'de böyle bir kültür merkezi, kültür evi gibi burada kimsesiz çocukları toplayarak onlara sanat eğitimi, iş eğitimi, sanat eğitimi vermeyi planladığını biliyorum.
E, peki başkanım, e, Eşmelilere ve buradan Uşak'a e, söylemek istediğiniz son cümleler alabilir miyiz?
Yani söylemek istediğim, önümüzde yerel seçimler var. on yıldır nasıl çalışıyorsam aynı heyecan ve şevk içerisinde bu çalışmalar devam edecek. Eşme çok daha şeyler, yeni şeyler kazanacak. Ee, tabii maddi imkanlar ve zaman yetmiyor insana bir türlü.
Evet.
Önümüzdeki beş yılda da e, daha yaşanılabilir bir kent, daha yeşil bir kent, daha sorunları çözülmüş bir kent olarak halkımızın karşısına çıkmaya çalışıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.